Hepinize selam kıymetli dostlar. Bugünkü dersimizde Photoshop'ta layer mantığından bahsedeceğiz. Fırçanın kullanımından bahsedeceğiz. Ayrıca modellerimize kirpik eklemeyi işleyeceğiz. Fırça kullanım için genelde layer açıyoruz. Layer açmak için de bakın şuradaki artı ikonuna basmanız yeterlidir. Brush aracımızın yani fırça aracımızın kısa yolu B'dir. Klavyede B'ye basarsanız brush aracı aktif hale gelir. Örneğin ben taşıma aracındayım. Klavyede B'ye basıyorum ve brush'ım aktif hale geliyor. Klavyede sağ tıkladığım zaman brush aracımın ayarları görünüyor. Bakın burada boyutuyla oynayabiliyorsunuz. Dilerseniz büyütebiliyorsunuz ya da küçültebiliyorsunuz. Buradan müdahale etmek mümkündür buna. Sertliği de fark eder. Mesela sertlik sıfırdayken tek klik yaptığımız zaman bu şekilde oluyor. Sertliği arttırırsak, tek klik yaparsak da bu şekilde oluyor. Aradaki farkı görüyorsunuz. Çok ciddi anlamda farklılık var. Yani fırçamızın sertliği ya da yumuşaklığıyla orantılı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Mesela %50 ile yaptığımız zaman da görüntü bu şekilde oluyor. Hepsi birbirinden farklı değerlerle görsele müdahale ediyor. Bunun haricinde boyutu gösterdik, sertlik, yumuşaklığı gösterdik. Bir de fırçanın yönü vardır. Örneğin buradan farklı fırçalar da seçebiliyorsunuz. Mesela genel fırçaların içerisinde bakın bir sürü fırça var. Onun haricinde ıslak ortam fırçaları var mesela. Böyle bu şekilde oluyor. Mesela burada özel efekt fırçalarımız var. Bunlardan bir tanesini seçelim ve klikleyelim. Gördüğünüz üzere özel efektler buraya gelmiş oluyor. Bakın burada kirpik fırçası var örneğin. Ben bunu göstermek istiyorum size. Boyutum örneğin bu şekilde. Tek bir tüy var. Bakın tek tıkladığım zaman bu şekilde görünüyor. Ya da yönünü tekrar düzeltip şuradan hem açısını hem de yönüne müdahale edebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde oluyor. Tekrar eski haline getirelim. Gördüğünüz üzere tekrar eski haline geldi. Açısıyla da oynamak mümkün olabiliyor. Fırçaları katmanlar üzerinde çalışıyoruz çünkü burada karıştırma modları ile onlara müdahale etme şansımız var. Bakın burada farklı karıştırma modlarını fırçalara uygulayabiliyoruz. Ya da katmanımızı tamamen çöp kutusuna atabiliyoruz, silebiliyoruz. Bunun başka bir yöntemi de klavyede delete tuşuna basmaktır. Katman üzeri seçiliyken klavyede delete tuşuna basarsanız katmanınız silinir. Fırçaların mantıkları bu şekilde oluyor. Ctrl, Shift ve N'ye basarsanız bakın burada yeni bir katman oluşuyor. Burada renginin olup olmamasını her şeyi soruyor bize. İsterseniz rengini değiştirebilirsiniz. Ya da normal mod mu, karışım modunu da sorabiliyor. Tamamı tıklıyorum. Normal modda yeni bir katman açıyorum. Ya da buradan dediğim gibi açabiliyoruz. Eğer brush'ınız burada görünmüyorsa yanlışlıkla Caps Lock tuşuna basmış olabilirsiniz. Tekrar aynı tuşa basarsanız bakın fırçanız tekrar görünür hale geliyor. Şimdi internetten indirdiğiniz herhangi bir fırçanın yüklemek isterseniz bakın şuradaki ayarlar bölümüne giriyorsunuz.
Fırçaları içe aktar bölümü var. Buraya basıyorsunuz. Fırçanız neredeyse onu seçiyorsunuz. Mesela benimki masa üstündeydi. Çift tıklıyorum ve fırçam eklenmiş oluyor. Bu şekilde ekleniyor. ABR formatındaki dosyanızın üzerine çift tıklarsanız otomatik olarak Photoshop'unuzun içine aktarılmış oluyor. Bu da bir yöntemdir. Bunu da deneyebilirsiniz. Başka bir konumuz daha vardı. O da görsellere kirpik eklemeydi. Şimdi ondan bahsedeceğim. Fırça yardımıyla bunu yapacağız yine. Sağ tıklayıp en son eklediğimiz Eyelash Brushes fırçalarımız var burada. Biz bunlardan üçüncüsünü seçiyoruz. Ve fırçamız buraya gelmiş oluyor. Bunu nasıl bu görselimize ekleyeceğiz ondan bahsedeyim. Yeni katmanımız açılı durumda. Bakın herhangi bir yere geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. İlk önce siyah rengimizi seçili olduğundan emin olalım. Siyah rengimizi seçelim. Daha sonra opaklığımız %100'de. Herhangi bir yere tıklıyoruz. Ctrl T diyoruz daha sonra. Bunu alıyoruz. Görselimizin üzerine bir boyutlandırma yapacağız şimdi. Uygun bir boyutlandırma. Şu uygun gibi görünüyor. Biraz hafif açısıyla oynadım. Bu uygun gibi görünüyor. İsterseniz buna biraz daha yaklaşalım. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun orta tekerleğiyle beraber yakınlaşıyorum. Burada sağ klik yapıp çarpıt da diyebilirsiniz. Bu şekilde de ayar yapabilirsiniz. Tam oturtabilirsiniz. Dilerseniz burada opaklığını bir miktar düşürüp nereye oturtacağınızı da görebilirsiniz. Bakın şu anda şu şekilde bir ayarlama yapıyorum ben. Bu oldukça uygun gibi ve tamamı tıklıyorum. Gördüğünüz gibi opaklığımızı da biraz yükseltebiliriz. Bu çok doğal gözükmüyor. Dolayısıyla biz bunun opaklığını biraz düşüreceğiz. Hatta rengini de farklı bir renk yapabilirsiniz. Opaklığımızı da ayarladıktan sonra bakın opaklığımızı şu şekilde %60'lar seviyesinde ayarladım. Daha doğal bir görünüm oluyor. Tekrar fırçalar bölümüne geliyoruz. Yeni bir layer açıyoruz. Fırçamızı alıyoruz. Tekrar bir klik yapıyoruz. Ctrl T diyoruz. Yatay çevir diyoruz. Diğer görselimizin olduğu bölüme geliyoruz. Burada bir boyutlandırma yapacağız yine. Bakın. Şu şekilde bir boyutlandırma yaptık. Opaklığını yine biraz düşürüp bakalım nerede olduğuna. Evet, klavyede ok tuşlarıyla beraber ayarlama yapıyorum. Çarpıt diyorum.
Evet. Bu şekilde bırakıyorum ve tamamı tıklıyorum. Burada opaklığımı yükseltiyorum. Tekrar yine düşürüyorum. %60'lı seviyelere bırakıyorum. Diğer görselimde %64'tü. Bunda %59. Bunda %64 yapıyorum. Ctrl 0 ile uzaklaşıyorum. Alt bölümüne de tekrar ilave edebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Tekrar yeni bir layer açacağız. Daha sonra fırçamızı alacağız. Bu bir alt kısmında olan 4 numaralıya geliyorum ve bunu buraya ekliyorum. Ctrl T diyorum. Boyutlarını şöyle bir ayarlamam gerekiyor. Tekrar yanaşıyorum. Şu şekilde bırakabilirim. Biraz daha diğer görselimle yakın olsun. Bir miktar daha küçültüyorum. Ve buraya bırakıyorum. Opaklığını yine %46'ya düşürüyorum. Yeni bir katman açıyorum. Fırçamı alıyorum. Ctrl T diyorum. Yatay çeviriyorum. Boyutunu küçültüyorum olabildiğince. Bu şekilde bırakıyorum. Biraz ok tuşlarıyla aşağı yukarı yapıyorum. Tekrar Ctrl T deyip çarpıt diyorum. Evet, bu şekilde bırakabilirim. Tamam tıklıyorum. Bunun da opaklığını düşürüyorum yine. Az öncekini %46 yapmıştım. Bunu da %46 seviyelerinde bırakıyorum. Ctrl 0 ile uzaklaşıyorum. Gördüğünüz üzere kirpiklerimiz bu şekilde oldu. Klavyede Shift tuşuna basıyorum. En alt katmanıma geliyorum. Bütün kirpiklerimi seçiyorum. Ctrl G diyorum ve grup yapıyorum. Kirpikli hali, kirpiksiz hali. Kirpik eklemek bu kadar kolay. Çalışmamız bu şekilde tamamlandı. Nasıl kaydedeceğimizi göstereyim. Dosya bölümüne geliyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Masa üstüne bunu PNG formatında kaydediyoruz. Bugünkü çalışmamızda Photoshop'ta layer mantığından bahsettik. Fırça kullanımlarından bahsettik. Nasıl kullanılıyor, ne işe yarıyor, nasıl ekleniyor, çıkarılıyor, yönü nasıl değiştiriliyor, fırçaları boş layer katmanlarında çalışmaktan bahsettik ve modellerimize kirpik eklemekten bahsettik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.